Mutfaktan bir tane tencere aşırmak zorunda kaldım. Dikkat edin bu işi yaparken. Günaydın arkadaşlar. Bugün covid on dokuz pozitif olarak başladığım üçüncü gün. Oldukça rahat bir geceydi. Zaten biraz yorgundum. O yüzden çok rahat uyudum. Kafamda bir iki plan var bugün. Onları yapmaya çalışacağım. Bir kahvaltı yapalım önce. İştahım yerinde. Yani iştahsızlık ilk gündeki gibi sanırım psikolojik bir şeydi. Kahvaltıda ne yesem diye düşünüyorum. Belki yumurta haşlarım. Yine bir tost yaparım. Tost güzel oldu dün.
Arkadaşlar yumurtalardan pek ümitli olduğumu iddia edemem. Yani görüntüleri biraz böyle tuhaf oldu, sanki yandı gibi ama tam emin olmamakla birlikte sanırım böyle bir yumurta yapma tarzı da var herhalde. Oldukça sert yani, fena olmadı gibi sanki. Hurdacı! Arkadaşlar hurda demirleri böyle biriktiriyorum. Hurdacı! Bir recycle center var, bildiğiniz hurdacı yani. Yani şuradan bir çorba parası çıkar. üç dolar beş dolar. Yani taş attıkça kolumuz yoruldu. Korona günleri bitince ben bunları arabaya yükler götürüyorum geçerken. Özel olarak gitmiyorum yani. Geçerken yolun üzerinde zaten. Hem de aynı zamanda e, recycle yapmış oluyorsunuz. Yani çevre açısından da duyarlı bir çalışma. Günaydın. Bugün karantinadaki dördüncü günüm. Dün gece gene yağmur yağdı. Güzel bir geceydi. Yine çadıra vuran damlaları dinleyerek uykuya daldım. İnsan belli bir saatte yatıp belli bir saatte kalkmak zorunda kalmayınca erken yatmaya başlıyor. <laughs> Şu anda saat altı buçuk. Yani erken de kalkmaya başlıyor. Bu aslında güzel bir şey çünkü gün ışığından faydalanıyorsunuz. Dün başladığım işleri bugün bitirmeyi planlıyorum. Şimdi bir ateşimizi yakalım, çayımızı demleyelim, kahvaltımızı yapalım. Sonrasında işlerimize devam edelim. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Arkadaşlar şu biberin kokusunu bir size yansıtabilmek isterdim yani. Yok böyle bir şey. Çıtır çıtır patladı. Vallahi beş yıldızlı otelde yaptığınız kahvaltıya beş basar. Bu gece çok güzel yıldızlar, mehtap şahane. O yüzden çadırda değil de farklı bir mekanda uyumayı tercih edeceğim.
İçeriye ko, gele ko. Çince çabuk gel demek. Selaminko, aleykümko.
<laughs> Selamünaleyküm aleyküm.
Ula avrat, bana mı değilsin? Senden başka karı var mıdır burada?
Günaydın arkadaşlar. Bugün bir haftamı doldurdum. Dün gece hava çok güzeldi. Daha doğrusu dün bütün gün hava çok güzeldi. Ben de çadırda yatmak yerine burada yatmayı tercih ettim. Açıkçası çok da rahattı. Hatta çadırdan daha rahat olduğunu bile itiraf etmek zorundayım. Gece ilerleyen saatlerde hava bulutlandı. Yağmur çiselemeye başladı. Bugün yedinci günüm arkadaşlar. Yani bir hafta daha böyle devam edeceğim. İnşallah durumda hiçbir değişiklik olmazsa normal hayatıma geri döneceğim.
Arkadaşlar bu Meksikalıların meşhur tortilla ekmeği. Bizdeki yufkaya çok benziyor. Bizdeki dürüm ekmeğine çok benziyor. Ee, onlarda da dürüm kültürü var. Bunun içerisine işte e, nevale koyup dürüm yapıyorlar. Bence bunun işi tamam. Bir sonraki videoda karantinadan çıkmış ve normal hayatıma sağlıklı bir şekilde dönmüş olmayı ümit ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma hemen abone olun.